Ailesiyle güvenli bir yer ararken araçları İsrail güçleri tarafından vurulan ve tüm ailesini kaybeden altı yaşındaki Hind Recep'in hikayesi trajik bir hikayeye dönüşmüştür. Aslında Gazze'de öldürülen on beş bine yakın masum çocuğun da hikayesidir. İnsanlık olarak beni almaya gelecek misiniz, korkuyorum diyen altı yaşındaki bir kız çocuğunun hayatını on iki gün boyunca kurtarmayı başaramadı. Maalesef Hint'le birlikte diğer Gazze'li çocuklara karşı sorumluluklarımızı da tam manasıyla yerine getiremedik. Türkiye olarak saldırıların ilk gününden itibaren ortaya koyduğumuz çabalara, bölgeye gönderdiğimiz otuz yedi bin tona varan insani yardımlara, küresel ölçekte yürüttüğümüz tüm diplomatik temaslara, refakatçileri dahil dokuz yüzden fazla Gazze'li hastayı ülkemize getirmemize rağmen bunun mahcubiyetini iç dünyamızda halen yaşıyoruz. Sözler eylemle desteklenmedikçe ne Filistin'deki zulmü durdurmak ne de uluslararası sisteme güveni yeniden inşa etmek mümkündür. Uluslararası toplum Filistin halkına olan borcunu ancak Filistin devletinin kurulmasıyla ödeyebilir. Buradan bir kez daha uluslararası toplumu Gazze'ye ve Filistin davasına samimiyetle sahip çıkmaya davet ediyorum. Dünyanın dört bir yanında hemen her hafta meydanları dolduran, zulmü lanetleyen, tüm baskılara rağmen gerçekleri cesaretle dile getiren tüm Filistin dostlarına şükranlarımı sunuyorum.